Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün de Türk mutfağımızın tabii ki çok sevilen ana yemeği kuru fasulye yapıyoruz. Birlikte, sizinle birlikte yapacağız. Bütün aşamalarını nasıl olduğunu göstereceğim inşallah. Şöyle kazanımızın altını açtık arkadaşlar. Ben düdüklü tencerede pişiriyorum. Yarım çay bardağı kadar arkadaşlar. Etim yağsız olduğu için ben biraz yağsını fazla ekleyeceğim. Dana kuşbaşı etim var. Tamamen yağsız arkadaşlar. Şöyle kıydım, burada hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi tencereme ekleyeceğim. Kemikli etle de falan hepsiyle ya da etsiz de isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercih sizin. Etle, kıymayla, sucukla, pastırmayla arkadaşlar etsiz her türlü güzel oluyor. Her türlü çok sevdiğimiz bir yemeğimiz. Şimdi etimiz böyle güzelce kavrulacak. Ondan sonra üzerine kuru soğanımızı ilave edeceğiz. Yeşil biber falan da ilave edebilirsiniz. İçinde bizimkiler biber sevmediği için ben kullanmayacağım sevgili izleyicilerim. Şöyle önce bir etimizi güzelce suyunu çekip kızarana kadar pişireceğiz değerli arkadaşlarım. Etimiz yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi bir tane iri boy soğanımızı ekliyoruz sevgili izleyicilerim. İki başta sarımsak doğradım içerisine arkadaşlar. Yani iki baş derken pardon, iki diş. Küçük iki diş sarımsak. Şöyle soğanımız, etimiz güzelce kavrulmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Dondurucuma koymuş olduğum önceden hazırladığım fasulyelerimi de arkadaşlar çıkardım şöyle. Şu şekilde bakın. Her zaman dolabımda bulunduruyorum sevgili arkadaşlarım. Aldığım zaman 1 kilo 2 kilo fasulyemi haşlıyorum önce bir şöyle yarım saat falan. Üzerindeki köpüğünü, gazını alıyorum. Ondan sonra da üzerine şöyle 2 bardak 3 bardak soğuk su döküp ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremde 1-2 saat dinlendiriyorum. Tamamen çöküyor. Yumuşuyor. Çok güzel bir kıvama geliyor. Ondan sonra da süzüyorum. Böyle bu şekilde birer yemeklik istediğiniz miktarda paketleyip Dolaba kaldırıyorum arkadaşlar diprizimize. Her zaman da elimizin altında fasulyemiz hazır oluyor bu şekilde. Şimdi domatesle karışık biber salçam karışık birlikte arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar ilave ediyoruz. Dediğim gibi yapacağınız miktara göre siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Az yaparsınız, çok yaparsınız. Ona göre salçanızı, etinizi, fasulyenizi, bütün malzemelerinizi azaltıp artırabilirsiniz. Baharat olarak da karabiber, pul biber, tabii ki kuru fasulyede olmazsa olmaz kimyonu ekleyeceğiz arkadaşlar. Kimyon gazını ve yediğimiz zaman şişlik yapmasını önlüyor. Kesinlikle tavsiye ederim hepinize. Şimdi birazcık da sıcak su ekleyeceğim. Dibinin tutmaması için arkadaşlar. Bir de etimizin yumuşaması için. Fasulyemizi koymadan önce etiniz sertse de hele kesinlikle bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi fasulyemizi ilave edeceğiz. Dediğim gibi ne kadar yapmak isterseniz tercih sizin. Birazcık daha ekleyeceğim ben. Şimdi güzelce karıştıracağız ve tekrardan kalan suyunu ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi fasulyelerimiz buzlu. Buzluktan çıktı. Şimdi arkadaşlar göz kararı tuzumu ilave edeceğim. Şöyle karabiber ilave edeceğim. Kimyon biraz, bir çay kaşığı kadar ekleyeceğiz kimyonumuzu da arkadaşlar. Biber salçamız acılı olduğu için çok az da pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Pul biberim de bayağı bir acı çünkü. Kontrollü bir şekilde dökmemiz lazım. Acıyı seviyoruz biz aslında çok da. Çocuklar falan da yediği zaman olmuyor arkadaşlar. Onları da düşünmek zorundayız, torunları. Görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz bu şekilde şimdi.
Böyle kaynamasını bekleyeceğiz. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi kaynatmış olduğumuz kettle'ımdaki suyumu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağız. Acısına, tadına, tuzuna bakacağız. Ondan sonra da düdüklümüzün ağzını kapatacağız. Pişmeye bırakacağız. Yapılışı kolay, lezzeti olay. Her evde bilmiyorum da çok sevilen bir ana yemek arkadaşlar. Yanına ister pilav yapın, ister pirinç, ister bulgur, isterseniz de sadece lavaş ekmeğiyle her şeyle yiyebilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimin tadını, tuzunu kontrol ettim. Her şeysi çok güzel olmuş. Azıcık daha tuz ilave ettim. Şimdi kaynamaya başlıyor. Şu şekilde düdüklümüzün ağzını kapatıyoruz. Arkadaşlar, yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra da arkadaşlar fasulyelerin markasına göre pişme saatleri değişebiliyor sevgili izleyicilerim. Onun için hani aldığınız fasulyeleri devamlı aynı markayı kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman daha kolay oluyor. Kaç dakikada piştiğini daha güzel biliyoruz. Yoksa bayağı bir fark ediyor yani değişik değişik markaların pişme saatleri. Onun için arkadaşlar şimdi ben bu yemeğimi 45 dakika pişireceğim. Tabii ki kısık ateşte yarımda. Ondan sonra da sizlere tekrardan piştikten sonra döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi kuru fasulyemiz yemeğe hazır. Pişti. 45 dakikada çok da güzel pişmiş arkadaşlar. Kısık ayarda pişirdim tabii ki de. Gördüğünüz gibi lokum gibi etleri falan pamuk gibi pişmiş arkadaşlar. Salçası da rengi de gayet çok güzel olmuş. Mis gibi de koktu sevgili izleyicilerim. Yemeğinin yiyesi gelir yani. Yanında da şöyle acı biber, turşumuz, soğanımız, turp vardı arkadaşlar. Turp doğradım. Bugün pilav yapmadım yanına. Bu şekilde inşallah yiyeceğiz. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.